Oh, dans pop A K Vın, cashback like Benjamin. Burada get telegram kontak, hard kick like Beethoven. Bir, bir tek aydım taypar gibi vın vın. Sokaktan topladım en büyük hakkım. Hazırdır ekibim en manyağından. Kıvrandı sürtük zinciri taktım. Maske tam yüz bilirsin ortak. Sustalı keskin dosyalar artar. Bagajda tabarenk Louis V çanta. Hedef içine bir milyonu koymak. Gracias hard bass minigun no face. Sanki Taliban. Koğuşlar soğuk mermiler sıcak kroşe. Sanki ben Van Damme. Gracias siga A C A B cut. Ayaküstü ters katliam. Kapattık yavrum her bir yanını. Sanki sol şerit otoban. Bu baby tarzım seni deli etti. Redisto bu baby. Sentetik kolektif. Yüzümüz gülmedi bir kere. Suçlu sen değil felekti. Sırtladık verdi tasayı her gün. Amacım hava değil hedefti. Çekeceğim on sekizde Mercedes. İşler değişti sen de anlarsın. Eskiden mesajıma bakmazdın sen. Bir tur verim belki yanlarsın. En gerek gibi dil vur şut en direkt. Rakip tanımam değil biri denk. Ölümden korkma Azrail'e post zamanı gelince öldürmen gerek. Ustalı keskin parlar ya, kan ateşi harlar ya. Bana paradan bahset çünkü sevmem angarya.
Düş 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 düştüm yere ters sanki takla. Viski kola mix tıpkı Gandalf. Tommy çanta içi dolu sentetik baldan tatlı sanki haram. Çanta yetmez paket kilo kilo koktu bak duman. Bagaj Draco tak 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 brra. La vida muchos amigos. Ticari hamleler yorar.
Yaklaş.
Koştum aldım randıman. Şirketler ıslak imzalar. Ceket sanki kodama. Gracias hard bass minigun no face. Sanki Taliban. Koğuşlar soğuk mermiler sıcak kroşe. Sanki ben Van Damme. Gracias siga A C A B cut. Ayaküstü ters katliam.
Eray doğdum, neredesin?
Kapattık yavrum her bir yanını.
Kaçıyor sanki bana çok iyi.
Sanki sol şerit otoban.
Sür geri sür. Sakin sakin.
Ortay Mafya Gang.
Goza on fire boy.
Vur patlatsın ey do ey. Kaltaklara afro saf kokain gibi diril şiir arkama fırka değil. elli beş kere onun şerefine vur kadeh. Köşede dur onu yak bana dön bakayım. Sesini aç kıza bas ya da öl fakir. Vur patlatsın ey do ey. Kaltaklara afro saf kokain gibi diril şiir arkama fırka değil. elli beş kere onun şerefine vur kadeh. Köşede dur onu yak bana dön bakayım. Sesini aç kıza bas ya da öl fakir. Şerefim ondan basar. Hasıma verdim hasar. Tanımaz burada dostlar basar. Vermem patlar işler benim yasa. Sen azla bizden bizden restart. İzler dikizler memur bestat. Yat yere res çek pres yap pres yap isyan. Et beni ıslah. Ya Rabbi kulların alçak çok adi. Bak bize icraat yok kayi. Hassasi kadar hatta pis bana kalkmaz.
Kadar.
İsyan varsa da Rabbime değil.
Atladı mı?